Pas. Doğduğum kente gittimdi bazı pasları silmeye. Yerinde görmeye bazı taşları, bazı oyukları ve benzeri. Saçlarımı yine uzun tuttumdu bir ağırlık olsun diye. Dışarılıklı bir papuç giydimdi, yitmesin gelişim diye tozda toprakta. Beni kentin dışında durdurdular karşılamaya, çevirip yöremi ayrıladılar. Sanmazdım konuk olayım çocukluğuma, geri göndermenin ilk adımı olsun, hiç sanmazdım yengelerim için karşılama. Sanmazdım çocukları asfalta ve parka başlatsınlar. Oteller, hanlar yapsınlar canım viraneliklere. Pastalar, vitrinler, çiğdem pilavına karşı. Sanmazdım kar yerine buzdan dondurma, bir tek Çapanoğlu kalmasın Yozgat'ta. Dedem ölmüş, ninem ölmüş, annem ölmüş. Giremedim eski evimize. Dedem ki karşı durmuştu yıllarca tütünün ve ağıdın yıkımına. Ninem ki karşı durmuştu yıllarca yokluğun ve dedemin yıkımına. Annem ki karşı durmuştu yıllarca onulmaz bir inceliğin yıkımına. Gülten'i Yozgatlı demesinler bundan böyle. Nerede ölürsem oralı olayım. Doğularda, yolsuz dağların, soğuk suların başında öleyim.